İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Fe inne hayral hadisi kitabullah ve hayral hediyi hedyu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnar. E'azanallahu ve iyyakum minen nar. Allah bizleri ve sizleri cehennem ateşinden korusun kardeşlerim. Kardeşlerim, sohbetimizin konusu bundan 2 hafta önce yaptığımız, yani bu üçüncü olacak. Bundan 2 ders daha yaptığımız sohbetimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haricinde hiç kimse taassup edilemez. Körü körüne taklit edilemez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haricinde hiç kimse körü körüne taassup edilemez. Dersimizin 3. dersindeyiz. Merak eden kardeşlerimiz bundan önceki 2 dersi takip etsin. Çünkü ancak bitirebileceğimi düşündüğüm için çok uzatmayacağım inşallah ve kaldığımız yerden devam ediyorum. Düşünün şimdi insan böyle bir kafa taşırsa karşındakini nasıl dinler ki, hakkı nasıl yakalar ve onunla nasıl tanışabilir ki? Beyler, efendiler, şeyhler, üstadlar, ağabeyler adeta Kur'an ve sünnetle bu kimseler arasında kalın kalın bir duvar oluşmuştur. Yani hakkı kabul etmenin önünde engeller de olabilirdi dersimizin adı. <clears throat> Kur'an ve sünneti açıklıyorsun ama açıkladığın kişilerin bazı mihenk taşları var. Şeyhi, abisi, üstadı, efendisi, efendi hazretleri gibi artık öyle bir kalın duvar örülmüş ki geçemiyorsun. Adamın kalbine işleyemiyorsun. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse, Zuhruf suresi 36 ve 37. ayette kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse biz onun başına bir şeytan musallat ederiz ki o onun artık ayrılmaz dostudur diyor. Ayrılmaz bir dost edindiği zaman bir kimse Kur'an ve sünnetin önünde onun artık kalbine ulaşmak mümkün değil. Ama Rabbim kalplerimizi yumuşatsın. Allah Azze ve Celle bize anlatabilmeyi, onlara da anlayabilmelerini nasip eylesin.
Hatta çoğu zaman bu tip kimseleri Kur'an ve sünnet ile uyarmaya çalıştığımızda kendilerine yüce payeler verdikleri efendileriyle bizi mukayese ederek, efendi bu şeyleri şimdi siz biliyorsunuz da bizim üstad bilmiyor mu yani? Ben karşılaştım. Siz karşılaştınız mı? İlla ki karşılaşmışsınızdır. Bunlardan sizin haberiniz var da bizim şeyh efendi bunları görmedi mi yani diyerek alaycı bir gülümseme yapısıyla karşılaşıyoruz kardeşlerim. Halbuki onların güldükleri bu duruma biz gülmüyoruz. Çünkü bu durum gülünecek bir durumdan ziyade şeyhlerin, efendilerin, üstadların ilahlaştırılma hadisesidir. Biz bu meseleleri bildiğimiz için gerçekten onlar adına üzülüyoruz. Ha, biz de nefis taşıyoruz. En fazla duygusal yaklaşıp öbür tarafa gittiğimizde görüşürüz diyoruz. Duygusal yaklaşıyoruz. Allah ayaklarımızı kaydırmasın. Manasını ve mahiyetini bilmedikleri, aleykümselam ve rahmetullah. Manasını ve mahiyetini bilmedikleri bir putçuluğa karşı bu beyefendilerin özellikle ve öncelikle gönüllerine yerleştirdikleri putları kırması gerekir. Aşılması gereken ilk engel ve kırılması gereken ilk put da bu taassup putudur kardeşler. Bu körü körüne taklit putudur. Değerli kardeşlerim, hatırlarsanız ehli kitabın da bu anlamda şirk ve küfre düşmeleri kendilerini körü körüne taklit ettikleri haham ve rahipleri yüzünden olmuştur. Yani Yahudi ve Hristiyanların alimleri yüzünden olmuştur. Allah Subhanahu ve Teala Tevbe suresi 31. ayette ne demiştir? Onlar hahamlarını ve rahiplerini, yani din adamlarını Allah'tan gayrı Rabler edinmişlerdir. Allah'tan gayrı Rabler edinmişlerdir. Bu ayet-i kerimenin tefsirine baktığımızda kardeşlerim, Adi İbni Hatim radıyallahu anh kendisine İslam daveti ulaşınca Şam'a kaçmış ve cahiliye devrinde Hristiyan olmuştu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Adi İbni Hatim'in kız kardeşine hediyeler verip ihsanda bulunarak kardeşinin geldiği zaman kendisinin yanına getirilmesi için teşvik etmişti. Nihayet Adi İbni Hatim radıyallahu anh Medine'ye geldiğinde onun gelişini haber verdiler. Boynunda gümüş bir haç ile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına girdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona şu ayeti kerimeyi okudu. Onlar hahamlarını ve rahiplerini Allah'tan gayrı Rabler edindiler. Bunun üzerine Adi İbni Hatem, onlar hahamlarına ve Rablerine ibadet etmiyorlardı ki dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle buyurdu. Ey Adi, onların dediklerine uymadılar mı? Onlar helalı haram, haramı da helal yaptıklarında onların bu dediklerini kabul etmediler mi?
Adi evet deyince Nebi sallallahu aleyhi ve sellem işte onların hahamlarına ve rahiplerine ibadetleri budur demiştir. İşte onların hahamlarını ve rahiplerini Allah'tan başka Rabler edinmeleri de böyle olmuştur dedi. İmam Tirmizi'nin ve İmam Ahmed'in müsnedinde geçen bir hadis-i şerifte. Bu Tevbe suresi 31. ayetin tefsiridir. Sadece bu tefsir üzerinden onlarca makale çıkar kardeşlerim. Onlarca gerçekten çok büyük fıkh edilmesi gereken olaylar vardır burada. Ayet ve hadisin açık ifadelerinde de anlaşılıyor ki Allah'ın dinini yaşamak isteyen insanlar eğer mezheplerini, meşreplerini, alimlerini, hocalarını, üstadlarını delilsiz körü körüne taklit eder, onların her dediğine inanır, her söylediğini hak sanar, hatta uyarılmalarına rağmen hala onların anlattığı batıl inanç ve amellere ısrarla bağlı kalırlarsa bu kimseler Allah'tan gayrı Rab ve ilah edinme gibi bir musibet ve belaya düşmüş olurlar diyor kardeşlerim. Şimdi İmam Şafii rahimahullah'ın bu ayeti kerime ile alakalı söylemiş olduğu çok veciz bir ifadesi var kardeşlerim. Allah bize anlayış versin. İmam Şafii diyor ki her kim helal ve haram koyma noktasında belirli bir mezhebi taklit eder, körü körüne taklit eder, taklit etmiş olduğu mezhep de onu sünnet ile amel etmekten alıkoyarsa Allah'ın haramını helal, helalin de haram yaptığı gerekçesiyle Allah'tan başka bir Rabbe uymuş olur buyuruyor. Euzubillah. Bugün bizim ülkemizde de olmuyor mu kardeşlerim? Faizin haram olduğunu herkes biliyor. Ama efendim Diyanet İşleri Başkanlığı efendim buna şu sebeplerden dolayı helal demiş. Şu sebeplerden dolayı yaparsanız faiz olmaz demiş. Ben ona bakarım. Babalı günahı onun boynuna. Bu bir. İsim de vereceğim. Süleymancı cemaati Devlet Bankası'ndan kredi çekildiği zaman faiz olmaz diyorlar. Ziraat Bankası'ndan falan çekilen kredi faiz saymıyorlar. Vallahi bu körü körüne taklittir. Onlar bu noktada Allah'ın haramını helal yapmaktadırlar. Allah'ın haramını da helal yapan kimseler ve o kimseler kendisini Rab ilan etmiş oluyor. Onlara uyanlar da Allah'tan başka bir Rabbe uymuş oluyor. Bu durumdan Allah'a sığınırız. İşte akıllı bir Müslümanın bu konuda çok uyanık olması, ilim ehli kimselerden nasıl faydalanması gerektiğini de iyi hesap etmesi gerekiyor. Daha doğrusu bir Müslümanın dinini öğrenmek için alimlere, hocalara ihtiyaç duyması, onlardan usulüne uygun bir şekilde faydalanması gerçeğiyle onları körü körüne taklit ederek yoldan çıkaracağı konusunu çok iyi tefrik etmesi lazım, ayırt etmesi lazım.
Hepinizin de bildiği gibi alimler peygamberlerin varisleridir sözü Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem'in sözüdür. Peki peygamberler ne bırakmıştır? Alimler ne almıştır? Bize ne bırakması lazımdır? Bazı insanlar diyor ki ya alimlerden istifade etmemiz lazım. Tabii ki istifade etmemiz lazım. Alimsiz bu din yaşanmaz. Biz de bunu diyoruz. Ama sizin de bizim aramızdaki fark, siz alimlere tapıyorsunuz. Biz alimlerden Allah subhanahu ve teala'nın emrettiği şekilde istifade ediyoruz. Aradaki fark bu. Çünkü Nahl suresinde ve Enbiya suresinde iki tane ayette Allah azze ve celle diyor ki eğer bilmiyorsanız zikir ehline sorun diyor. Bilmiyorsanız zikir ehline sorun. Bakınız burada zikir ehli kimdir? Kur'an ve sünnet ehli. Düz mantık. Kur'an ve sünnet ehline ne yapın diyor? Sorun diyor. Tabi olun demiyor. Ona uyun demiyor. Allah subhanahu ve teala sorun diyor. Biz ne yapıyoruz? Uyuyoruz. Uyma kelimesi sadece Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e aittir Kur'an ve sünnette. Resul'a uyun. Resul'a uyun. Resul'a uyun. Ki bağışlanasınız, işleriniz düzelsin. Resul'a uyun ki Allah affetsin şeklinde uyma kelimesi sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için kullanmıştır. Allah azze ve celle sorma ifadesini zikir ehli için kullanmıştır. Şimdi sorma ifadesiyle uyma ifadesi farklıdır kardeşler. Birine soruyorsun, birine uyuyorsun. Biz ne yaptık şimdi toplum olarak? Bizi geçmişten beri fıtratımızı bozdular bu konuda. Biz ne yaptık? Resul'e soru yok, alime uyuyor. Tam tersi. Ya Allah Resulü böyle demiştir dediğimizde ya ben Ebu Hanife mezhebine bağlıyım, ben ona uyuyorum diyor. Euzubillah. Ebu Hanife'nin de o fetvayı verip vermedi de meçhul ha. Tam doğru olsa Ebu Hanife vermiş olduğu fetvaya rahimehullah vermiş olduğu fetvanın altına delilini koyar. Zaten delil koymadan verdiğim fetvaya da uyumanız haramdır diyor Ebu Hanife. Ebu Hanife'den haberiniz olsa bunu böyle yaşarsınız zaten. Ama maalesef Ebu Hanife'den de haberiniz yok. Haberiniz olmadığı gibi Ebu Hanife kelimesinden başka bir bilginiz de yok Ebu Hanife hakkında. Adı nedir? Ne zaman doğmuştur? Ne zaman vefat etmiştir? Nerede doğmuştur? Nerede vefat etmiştir? İlim seviyesi nedir? Bizlere nasihatları nedir? Alimler onun hakkında ne demiştir? Kendisi ümmete nasihatları nedir? Ne demiştir? Ümmete ne bırakmıştır? Hangisini biliyoruz? Toplumun kısmı azamı bilmiyor kardeşlerim. O zaman ne yapıyorsun? Sen Hanefici olmuyorsun. Sen işine geldiği şekilde bu mezhebi kullanıyorsun. İşine geldiği zaman Hanefi, işine geldiği zaman bu kadar insan yanlış mı yapıyor? İşine geldiği zaman Hanefi, işine geldiği zaman şimdi ben bu Ebu Hanife'den aldığım ve öğrendiğim şeyi öğrenirsem el alem bana nedir yavrum?
İşimize geldiği zaman da el alemci oluyoruz. İşimize geldiği zaman da biz atalarımızı bu yol üzere bulduk, biz ona tabiiz diyoruz. Ondan sonra sorduk madem adımız Hanefi mezhep oluyor. Yani eşittir ehl-i sünnet. Vallahi senin ehl-i sünnet kavramından da haberin yok. Sen ehl-i sünnet de değilsin. Seni Ebu Hanife reddettiği gibi seni ehl-i sünnet de reddediyor ama bunun farkında bile değilsin. Ehl-i sünnet bizi kabul ediyor mu, reddediyor mu? Bunu bilmemiz için bile ehl-i sünnetten haberdar olmamız gerekiyor. Ya bir şeyi iddia ediyorsak, iddia ettiğimiz şey hakkında biraz bilgimiz olmazsa iddiamızda nasıl başarılı olacağız biz? Şeytan bizim en büyük düşmanımızdır. Doğru mu? Bütün Müslümanlar bunu der, doğru mu? Şeytan hakkında ne kadar bilgimiz var? Hedefimiz ne? Cennete gitmek, cehennemden kurtulmak. Ne kadar çok cehennem bilgimiz var, ne kadar çok cennet bilgimiz var. Ya ben Allah'a iman ettim. Vallahi sen Allah'ı da tanımıyorsun. Alemlerin Rabbini ne kadar tanıyorsun? Ben peygamberin ümmetiyim. Senin ondan da haberin yok. Peygamber bize İslam adına ne bıraktı? Kaçından haberin var? Kardeşlerim, bunu bu şekilde konuşmamın sebebi bu şekilde düşünen bir Müslüman varsa sirkelemek. Yani ben de bu toplumun çocuğuyum. Biz uzaydan gelmedik. Toplumun hastalıklarını biliyoruz çünkü biz de o hastalıklardayız. Rabbim şifa verdi de kurtulduk. Yoksa kurtulmamız mümkün değil. Çünkü o kadar çok, özür diliyorum, pislik var ki Allah Azze ve Celle'nin koruması müstesna bu pisliklerden kurtulması mümkün değil. Bugün böyle konuşuyoruz ama Allah'a kavuştuğumuz halimiz ne hal üzere kavuşacağız onu da bilmiyoruz. Ama ne kadar çok Kur'an ve sünnete bağlı olup ne kadar çok Kur'an ve sünnette taviz vermez isek o ölçüde sırat-ı müstakim üzere yaşayıp sırat-ı müstakim üzere Allah'a kavuşmamız söz konusu olur. Şimdi ben sırat-ı müstakim üzere yaşayıp o hal üzere Allah'a kavuşmak istiyorum ama sırat-ı müstakim ne demek onu bilmiyorum. İslam'dan haberim yok, onu bilmiyorum. Allah ayaklarımızı kaydırmasın. Kim dersine ne kadar çalışırsa o kadar başarılı olur. Bu sadece İslam adına değil ha. Dünyevi meselede de böyledir. Kim neyi arzuluyorsa o arzuladığı şeyle hakkında dersine çalışacak, antrenman yapacak, talim yapacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? İlim talimdir. Geldik peygamber, alimler peygamberlerin varisleridir. Peki peygamberler ne bırakır kardeşlerim? Sadaka, dinar, miras, dünya malı bırakır mı? Asla. İlim bırakır. Peki bıraktığı ilim ne? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında söylüyor. Ben size iki şey bıraktım. Bir Allah kitabı, ikincisi benim sünnetim buyuruyor. Bu ikisine sımsıkı sarıldıkça asla sapıtmazsınız. Sımsıkının ölçüsü sahabenin yaşam biçimidir dedik.
Sair derslerimizde. Sımsıkının ölçüsü Kur'an ve sünnetten taviz vermemek demektir. Sımsıkının ölçüsü yumuşamamak, gevşememek demektir. Ya şu kardeşim de doğru söylüyor olabilir mi acaba demektir. Kur'an ve sünneti bildikten sonra. Sımsıkının ölçüsü yumuşaklıkla tavizli birbirinden ayırmak demektir. İnsanlara şirin gözükmek için Kur'an ve sünnetten taviz vermemek demektir. Sımsıkı sarıldıkça asla sapıtmazsınız diyor Resulullah. Adam diyor ki şeyhin olmazsa sapıtın. Allah Resulü diyor ki sımsıkı sarılırsan asla sapıtman diyor. Sen diyorsun ki şeyhe bağlanmazsan sapıtın. Euzubillah. Allah Resulü sapıtmaz. Allah Resulü'nün sözünü mü alacağım? Senin şeyhin sözünü mü alacağım? Senin sözünü mü alacağım? Ne bırakmış? Kur'an ve sünnet. Peki alimler peygamberin varisleriymiş. Ne almışlar peygamberden? İlim. Aldığı ilim neydi? Kur'an ve sünnet. Alimler bazen gaflete düşer. Bazen mecbur kalır. Çeşitli sebepleri var bunların. Bazen kendi görüşlerine göre fetva verirler, delil vermezler altına. Ebu Hanife de bunun için diyor ki rahmetullahi aleyh, hiç kimseye delilimizi bilmeden, yani Kur'an-ı Kerim'den ayet ve vermiş olduğumuz, Resulullah'tan vermiş olduğumuz hadisi bilmeden sadece bizim görüşümüzle amel etmesi helal değildir diyor. Yani haramdır diyor. Hiç kimseye delilimizi bilmeden sadece bizim görüşümüzle amel etmesi helal değildir. Buyur, Ebu Hanife'nin vermiş olduğu fetva. Ebu Hanife neyi almış? Kur'an ve sünneti almış. İşte bize de onu öğretiyor. Ama senin şeyhin kendine kulluğa çağırıyor. Allah diyor ki Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir diyor alemlerin Rabbi. Yani Allah'a çağıran diyor, sen tarikatına çağırıyorsun. Allah'a çağırıyorsun diyor, üstadına çağırıyorsun, hocana çağırıyorsun, abine çağırıyorsun, cemaatine çağırıyorsun. Allah diyor ki Allah'a çağırın. Bizim cemaatimiz kime çağırıyor ki? Dön de bir bak. Cemaatin kime çağırıp çağırmadığını Kur'an ve sünnete bir öğren. Ondan sonra kendin anlarsın kime çağırıp çağırmadığını. Bir Allah'tan korkun. Allah'ın kitabından biraz okuyun. Öğrenin. Peygamber Aleyhisselam'ın hadislerinden öğrenin. Buhari, Müslim diye bir alim var. Ebu Davud, Nesai, Tirmizi diye ehl-i sünnetin kaynakları var, kaleleri var. Bunlardan bir öğrenin. Üzerinde bulunduğunuz hal nasıl bir hal öğrenin. Çünkü ebedi hayat söz konusu. Gittin mi gelme yok. Bir atımlık canımız var. Kimsenin eline bırakamam ben ebedi hayatımı. Ebedi hayat kardeşler. 1 milyon, 2 milyon, 1 milyar, 2 milyar, bir katrilyon, katrilyar diye bir zaman kavramı yok. Ebedi hayat.
Ya ebedi azap ya ebedi saadet kardeşler. Ne kadar çok dersine çalışırsan saadeti hak etme o kadar. Yahu cehennemden çıkıp cennete girecek en son Müslümana bile 10 dünya büyüklüğünde yer veriyor alemlerin Rabbi. Cehennemden çıkıp en son çıkan Çıkan Müslümana 10 dünya büyüklüğünde yer veriyor. Allahu Ekber. Biz bugün bir ev alabilmek için, bir iş yeri kurabilmek için, bir araba alıp güzel bir hayat sürmek için gece gündüz çalışıyoruz. Özür diliyorum, belki ciğeri beş para etmez adamın emrinde çalışıyoruz. Hatta İslam'la alakalı Kur'an-ı Kerim'den hiç haberdar olmayan bir ömür sürüyoruz. Çalışmak da ibadet diyerek cennet karşılığında zerrecik kadar mükafat için ömrümüzü çürütüyoruz. Akıllı Müslüman öbür tarafa çalışandır kardeşlerim. Akıllı Müslüman. Bu dünyadan nasibimizi bırakmayalım. Allah ne takdir ettiyse o diyelim ama tapınmayalım. Ama Allah'a kullukta bizi alıkoyacak şekilde bağlanmayalım. Bütün hukukumuz bu olmalı. Gerek iş hukukumuz, gerek aile hukukumuz, gerek baba evlat hukukumuz, arkadaşlık hukukumuz. Bütün hukukumuz Allah Azze ve Celle'den bize alıkonmayacak ölçüde olmalı. Burada dengeyi kurmak zorundayız. Bu dengeyi kuramazsak kendisini bayağı bir şeyler öğrendiğini iddia eden Müslümanın bile ayağa kayması meselesi kardeşlerim. Kimse kendisini güvende hissetmesin. Çünkü Allah'ın malı pahalıdır. Dikkat edin, Allah'ın malı cennettir diyor Resulullah. Pahalı olan bir şey kolay olmayacak. Pahalı olan bir şey bedel isteyecek senden. Bedelini ödersen onu hak edersin. Yan gelip yatım, yazın yazdığımda, kışın kıştığımda bana dokunmayan yılan bin yaşasın, tombul tombul Müslümana cennet yok. Kur'an ve sünnet bunu söylüyor. Allah'ın koruduğu, özel kendi inisiyatifini kullanmış, mükafat verdiği kulları hariç. O dilediğini yapandır, biz karışamayız. Ama Kur'an ve sünnetin bize gelen nakillerle Allah Azze ve Celle'nin ve Resulünün bize öğretisi bunu söylüyor. Ha, istisnadan olmak istersen tamam, sen bilin. Ama burada istisna var. Allah Azze ve Celle bağışlayandır deyip yan gel yat. Burada da kulum şöyle yaparsan mükafat var, şöyle yaparsan azap var diye haberlerini kulak ardı et. İstisnalardan olmak istiyorsan sen bilin, amel defteri senin. Ama burada açık açık söylemiş olduğu tehdidi ve müjdesi var Rabbimizin. Herkesin amel defteri kendisinin, istediğiyle doldursun. Bize düşen biz anlamak ve aktarmaktır. Allah'ın nasip ettiği nasibini alır.
Devam edelim kardeşim. Dolayısıyla elbette ki alimlerden faydalanılır. Bizim burada hasreten anlatmak istediğimiz husus dini yaşamaya çalışan insanların alimlerini, hocalarını, şeyhlerini ve efendilerini dinlerken onların ağızlarından çıkan her sözün hak olduğunu peşinen kabullenmeden önce onu bir araştırmaları, soruşturmaları ve doğru olanı almaları gerekir. Anlatan kimsenin makamı mevkisi ne olursa olsun din adına anlatılan şeylerin delilini onlardan sormaları ve istemeleri gerekir. Çünkü inananlar ancak bu anlamda şer'i bir metot ile hareket ederlerse ihtilaflardan kurtulup sağlıklı bir din yaşayabilirler. Ama buna ihtiyaç duymayıp zamanımızdaki arz-ı endam eden şekliyle yollarına devam ederlerse ne şirkten, ne küfürden, ne de bid'atlerden asla kurtulamazlar. Öyleyse bu konuda sözü daha fazla uzatmadan gerek yoktur diyor ve yeniden konu başlığımızı siz değerli kardeşlerime hatırlatmak istiyorum. İslam'da bağlılık şahıslara değil, Kur'an ve sünnet olmalıdır. Bakınız, bu kelimeyi anlayan bir kimse gerçekten birçok meseleyi anlamıştır. İslam'da bağlılık kişilere değil, Kur'an ve sünnetedir. Bir şeyin doğruluğu ve yanlışlığının ölçüsü kişilerle ve kişilerin çokluğuyla değil, Kur'an ve sünnete göredir. Yani birisi gelip de ya bu kadar insan yanlış mı yapıyor? Kardeşim, bu kadar insanın yanlış yapması mı ölçü? Doğru yapması mı ölçü? Kur'an ve sünnet mi ölçü? Bu kadar insan dediğin insanlardan bizler de bu kadar insanın içinden birer bireyiz. Bizler bilmiyorduk. Bu kadar insan da bilmiyor işte. Ne diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem? Taif'te taşlanarak kovulduğunda, yerhamukallah. Taif'te taşlanarak kovuldu. Cebrail aleyhisselam Nebi sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Ya Muhammed, dağlar meleğini Allah emrine verdi. Dilediğin gibi kullan dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ne dedi? Bilmiyorlar. Bilseler yapmazlar. Dağlar meleğinin emrine verdi. İstese dağları başına geçirecek onların. Bilmiyorlar. Bilseler yapmazlar. Vallahi bizim toplumda bilmiyor. Bilseler yapmazlar kardeşler. Ona göre de merhametli yaklaşalım. Biz çünkü o merhametlerin en merhametlisinin gönderdiği rahmet peygamberinin ümmetiyiz. Biz onun gibi davranmaya çalışacağız. Rabbim başarılı kılsın. Çünkü Rabbimiz Subhanahu ve Teala Araf suresi 3. ayette şöyle buyurmuştur. Rabbinizden size indirilene uyun. En çok sevdiğim ayetlerden bir tanesi bu Kur'an ve sünnette uyma noktasında. Ve hem uyma noktasında hem de Kur'an ve sünnete muhalefet edenlere çok ciddi bir cevaptır. Rabbinizden size indirilene uyun, onun dışındaki şeyleri dostlar edinip de onlara uymayın. Bakınız, Rabbinizden size indirilen uyun. Ne demek? Ne indirildi Rabbimizden bize? Kur'an ve sünnet indirildi.
Uyun. Şimdi bu yapmamızı istediği bir şey Allah Azze ve Celle'nin. Ve bu emirdir. Rabbinizden size indirilene uyun diyor. Bak uyma kelimesi az önce zikrettim. Resulullah'a şey yapılır, tabir edilir. Sorma kelimesi alimlere. Allah Azze ve Celle Rabbinizden size indirilene uyun diyor. Bilmiyorsanız zikir ehline uyun demiyor. Uyma kelimesi burada da bakın Kur'an ve sünnetedir. Rabbimizden bize Kur'an ve sünnet indirildi. Ona uyun. Ne diyor? Onun dışındaki şeyleri de dostlar edinip onlara uymayın diyor. Onun dışındaki şeyleri de şey. Yani Kur'an ve sünnete muhalefet eden her şey. Burada bir isim bile belirtmemiş Allah. Umum bir ifade kardeşlerim. Genel bir ifade. Kur'an ve sünnete muhalefet eden insan da olabilir. Nesne de olabilir. Ne olursa olsun seni bizi Rabbimizden indirilene uymaktan alıkoyan neyse ve dostlara uymayın diyor. Alıkoyanlar bize dost gibi görünebilir. Yok mu bugün şeytanın emrine uyup da toplumun bazı kesiminin Allah dostu diye temize çıkarttığı varlıklar, şahıslar, makamlar? Vallahi öyle. Allah bu benim dostum diyor. Hatta Allah dostu diyor. Yani nereden duydun Allah dostu olduğunu? Vahiy mi geldi sana? Cennetlik mi cehennemlik mi olduğunu kim bilir? Allah bilir. Sen adamı cennetlik ilan ediyorsun. Ondan sonra arkasından Allah dostu geliyor. Veya önce Allah dostu diyorsun, arkasından cennetlik ilanı geliyor. Yahu kimin Allah dostu olup olmadığını sadece Allah bilir. Bütün Müslümanlar Allah'ın dostudur deriz biz. Ama özel olarak falanca Allah dostu diyemeyiz. İnşallah Allah dostudur deriz. Kimin Allah dostu olup olmadığının da ölçüsü de yine Kur'an ve sünnetledir değil mi? Biz bugün İmam Ebu Hanife'ye bile Allah dostu diyebiliyor muyuz? Açık açık. İnşallah Allah dostudur. Ebu Hanife'ye böyle böyle diyorsak, Ebu Hanife'nin fıkhına mensup, fıkhına bağlı, onun mezhebine mensup olan bir kimseyi Ebu Hanife'ye giydirememiş olduğumuz bir makamı ona nasıl giydiriyoruz? Hiç. Ve bunu söylüyoruz. Arkasından da ayetin devamında Allah Azze ve Celle ne diyor? Ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. Hiç düşünmüyor musunuz? Hiç akletmiyor musunuz ya? Vallahi bu akıldan hesaba çekileceksiniz. Ben az söyleyeyim, siz çok anlayın. Hani anlayana tabiri caizse sivrisinek saz denir. Anlamayana da davul zurna az. Anlayana sözün azı çoktur. Anlamayana da sözün faydası yoktur kardeşlerim. Bugünkü sohbetimiz de bu kadar. Beni sabırladığınız, dinlediğiniz için Allah sizlere hayırla mükafatlandırsın. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnete en güzel bir şekilde uyup yaşamak ve o hal üzere Rabbimize kavuşmayı nasip eylesin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente.